Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video yine sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Yalı Çapkını dizisinin oyuncularından yirminci bölümün setinden muhteşem görüntüler geldi. Minik hayranlarıyla fotoğraf çekilen oyuncularımızın muhteşem karelerini sizler için video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun.
You're some kind of butterfly.
Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.